GÜZ adlı tiyatro oyunu seyirciyle buluşmaya hazırlanıyor. Sahnelenecek oyuna dair bilgiler veren yazar ve yönetmen Ferhat Bibal, herkesi oyunlarına beklediklerini söyledi.
GÜZ adlı tiyatro oyunu seyirciyle buluşmaya hazırlanıyor. 2020 yılının Şubat ayında sahnelenmesi planlanan oyun 24 Ocak depremiyle ileri bir tarihe alınmış, arkasından dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle sahnelenememişti. 2 yıl gibi bir süre sonra tekrar tiyatroya gönül vermiş oyuncuların bir araya gelmesiyle oyun 28-29-30 Ocak 2022 tarihleri arasında Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde sahnelenecek.
Deprem öncesi, yani 2020'den önce hazırlamıştık. Tam deprem haftası sahneleyeceğimiz oyun depremle birlikte sahneleyemedik. Daha sonra tekrar hazırlandık bu oyunu çıkarmak için. Bu sefer de bir salgın çıktı. Salgınla depremi vurduğu şehrimiz ortalama 2 yıldır biz oyun çıkaramıyoruz. Tekrar arkadaşlarla, farklı mesleklerde olan arkadaşlarımızla birlikte tekrar bir araya gelerek GÜZ adlı tiyatro oyunumuzu, komedi oyunumuzu tekrar sahnelemeye için bir araya geldik. İşte bu ayın 28'inde, 29'u 30 Ocak tarihleri arasında Elazığ Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde tüm hemşerilerimizi oraya bekliyorum.
Yazar ve yönetmen Ferhat Bibal oyun hakkında bilgiler verdi.
Elazığ mahalli bir oyun, komedi, şive ile Elazığ kültürünü ve şivesi ağzını yaşatmak amacıyla yazmış olduğumuz bir oyun. GÜZ, yani adında da anlaşılacağı gibi yani bir insanın güz, son evresi, son evresindeki yaşadıklarını mizahi bir şekilde tekste döktük ve şimdi de bu ayın 28, 29, 30 Ocak'ta sahneleyeceğiz Allah'tan bir şey olmasa.